Selamünaleyküm değerli seyircilerimiz. Bugün Endonezya'dan gelen kardeşimizle Endonezya'daki Ramazan kültürünü yakından tanımak için sizlerle inşallah güzel bir vakit geçireceğiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah, çok şükür iyiyim.
Elhamdülillah. Ramazan nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Elhamdülillah. İlk önce kendinizi değerli seyircilerimize kısaca bir tanıtır mısınız?
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ceş Muhammed, ben Endonezyalıyım. Uluslararası Fatih Sultan Mehmet İmam Hatip Lisesi'nde on birinci sınıfın öğrencisiyim. üç yıldır İstanbul'dayım.
Maşallah. üç yıldır buradasınız ve bu üçüncü Ramazanınız.
Evet.
Evet. Benim bildiğim dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesinden geliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan biraz bahseder misiniz?
Endonezya dünyanın dördüncü en kalabalık ülkesidir. Ve yak-, nüfusu yaklaşık iki yüz altmış milyon.
Müslüman oranı kaç?
Müslüman oranı yüzde doksan civarındadır. Yani yaklaşık iki yüz on milyonu Müslüman.
yüzde doksan civarındadır. Maşallah. Allah bütün Müslümanlardan razı olsun. Ee, şimdi sizlerde Ramazan nasıl başlıyor? Ramazan nasıl oluyor?
Sahurdan başlayalım, tamam mı?
Sahurdan başlayalım.
Ee, sahur vakti geldiğinde çocuklar sokaklarda dolaşıyorlar. Ellerindeki davulları, tenekeleri, kovaları ve buna benzer çeşitli aletlere ritmi eşliğinde vurarak ve sahur, sahur diye bağırarak insanları uyandırıyorlar.
Çok güzel.
Ondan sonra sahur yapan insanlar camiye sabah namazını kılmak için gidiyorlar. Sabah namazdan sonra da İslam'la ilgili küçük bir ders yapılır.
O sadece Ramazan'a yapılan bir etkinlik.
Evet. O ders sadece Ramazan ayında yapılıyor.
Maşallah, çok iyi. Peki çalışma hayatında Ramazan için kolaylık sağlayan uygulamalar var mı sizde?
Pek değişiklik yok normale göre. Ama bazı şirketler çalışma saatlerini biraz daha geç başlatıyorlar.
Ee, peki ya okullar?
Okullar ise tatil olmuyor. Ama Ramazan son günlerini tatil yapıyorlar.
Maşallah, çok iyi. Ee, Ramazan'a ya da Ramazan'da özel yaptığınız bir etkinlik var mı? Ramazan'a has bir etkinlik.
Hmm.
Yani Ramazan'da yaptığınız diğer aylarda yapmadığınız.
Öğrenciler için özel bir program var. Bu programa Pesantren Kilat diyoruz.
O ne anlama gelir?
Yıldırım kampı anlamına geliyor.
Allah korusun. <laughs> Evet.
O programda e, öğrenciler zamanını daha iyi değerlendirmek için Kur'an okuyorlar ve İslam bilgileri alıyorlar. Öyle.
Maşallah çok iyi.
Aha.
Ee, peki sizlerde Ram- Ramazan'da Türk Türkiye'den farklı neler var?
Aa, özel. Farklı. İlk başta Endonezya ekvator bölgesinde bulunduğu için bizim oruç süremiz daha az olur. Yaklaşık on üç saat civarındadır.
Aa, on üç saat.
Ha, Türkiye'de ise Ramazan yaza denk geldiği için yani on yedi saat civarında tutuyoruz, değil mi?
Türkiye'de on yedi saat biliyoruz ama sizlerde on üç saat. Peki yıldan yıla değişiyor mu?
Aynen. Bana biraz zorlayıcı gelmişti. Yok, değişmiyor.
Hiç değişmiyor.
Aynen. Her sene aynı oruç, aynı süreyle oruç tutuyoruz.
Peki sizlere nasıl geldi ilk başta?
Zorlayıcı geldi. Ama elhamdülillah ben alıştım artık.
Yavaş yavaş alışıyorsunuz.
Aynen.
Evet değerli seyircilerimiz, ne kadar yorulursak o kadar iyi olur. Çünkü ne kadar yorulursak o kadar Allah katında sevabımız büyük olur. Türkçe'de beğendiğim bir atasözü var, diyor ki zahmet olmadan rahmet olmaz. Ee, şimdi iftarları ve sahurları ülkesi dışında yapan birisi olarak neler hissediyorsunuz? Gurbettesiniz, ailenizden uzaktasınız, neler hissediyorsunuz?
Ee, ailemden uzakta olduğum için ara sıra ailemle iftarı ve sahur yapmayı çok özlüyorum. Ve ve Endonezya'da olsaydım arkadaşlara daha fazla zamanımı geçiriyordum.
Allah kavuştursun diyelim. Ee, peki şimdi sizlerde gayrimüsliman var sizde, ülkenizde.
Evet, doğru.
Ee, sizlerde insanlar ne kadar oruç tutuyor ya da şöyle sorayım. Ee, sizlerde Ramazan'da sokakta yemek yiyen ya da e, bir şeyler içen görmek mümkün mü?
Çoğunlukla Müslüman olduğu için açıkça yemek yeni görmek zordur. Hatta gayrimüslimler, gayrimüslimanlar bile Müslümanlara saygıdan açıkça yemek, yemek yiyip içmiyorlar.
Maşallah çok iyi. Peki Ramazan'a özel yaptığınız bir yemek, tatlı, şerbetiniz var mı?
Ha evet. Bizim iftara yakın zamanlarda özel bir pazar kuruluyor. O özel pazarlarda sadece Ramazan ayında bulunabilecek yiyecekler var. Ve özel bir tatlımız var.
Adı ne?
Kolak diyoruz. Muzda, muzdan yapılan bir tatlı. O tatlı yemek yemeden Ramazan, Ramazan'ın tadını çıkaramayız.
Maşallah çok iyi. O olmadan Ramazan olmaz diyorsunuz.
Aynen.
Çok iyi. Ee, peki son olarak e, değerli seyircilerimize söylemek ya da iletmek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Şöyle söyleyeyim.
Birbirimizi tanımak demek, birbirimizi sevmek ve birbirimizi daha yakın tutmak demektir. Ramazanınız mübarek olsun.
Davetimizi kabul ettiğiniz için Allah sizden razı olsun. Ee, evet değerli seyircilerimiz, programın sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.